Değerli basın mensupları, Sayın Tufan Köse on Şubat iki bin on beş tarihli me- meclis konuşmasında bizim için üzüldüğünü ifade etmiştir. Bu üzüntüsü, e, bi-, e, üzüntüsü bizim yalancı tanık konumuza, konumuna düşürülmezimiz, düşürülmemizmiş. Bizim yalancı tanık konumuna düşürülme iddiasına en önemli delil iki bin on üç Temmuz'unda Osmancık İmam Hatip Lisesi pansiyon inşaatının Çorum İl Özel İdaresi tarafından ihale edilmiş olmasıdır. Aynı hataya yirmi otuz Aralık iki bin on üç tarihli yazısında Mehmet Baransu da düşmüştür. Biz de Sayın Tufan Köse'nin yanlış bilgi neticesi üzüldüğünü gördük ve doğru bilgilendirme ile üzüntüsünü gidermek istedik. Sayın Köse, Osmancık İmam Hatip Lisesi ile ilgili basını takip ettiğini ifade ediyor. Ancak dikkatli takip etmediği, doğru olmayan bilgilerle konuştuğu görülüyor. Eğer dikkatli takip etseydi, Bekir Yazıcı'nın altı Mayıs iki bin on üçte Osmancık Belediyesi'nden e-posta vasıtasıyla Halk Bankası Genel Müdürlüğü'ne gönderdiği taslak projede iki bin on üç yılı Temmuz ayında ihale edilen pansiyon binasının olmadığını, ki gördüğünüz gibi arkadaşlar burada okul, örnek okul projesi, örnek spor salonu projesi ve tatbikat camii olarak normalde yerleştirmiş olduğumuz şeyde de, e, bakınız, okul yeri, spor salonu yeri, cami yeri ve burası da pansiyon binası diye, yurt binası diye ifade ediliyor ve buraya düşmüş olduğumuz not, biz bunu altı Mayıs iki bin on üç tarihinde Osmancık Belediyesi'nin bilgisayarından Halk Bankası Genel Müdürlüğü'ne gönderdik. Buradaki not şu: proje Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kararı alındı, yapımına başlanacaktır. Yani Süleyman Bey'in toplamış olduğu bağış paralarıyla yurt binasının, pansiyon binasının alakası yok. Pansiyon binası dışında kalan yerler yapılacak arkadaşlar. Bu notun düşüldüğünü, proje Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kararı alındı, yapımına başlanacaktır notunun düşürüldüğünü görecektir.
Bekir Yazıcı'yı herkes bilir. Özü sözünün bir olması yönüyle, dürüstlüğü yönüyle, şıracılarla hiç işi olmadığı gibi bozacılık yapmayacağı yönüyle ve bilmediği bir konuda, doğru bilgisi olmadığı bir konuda konuşmayacağı, e, bilgisi olmadığı bir konuda konuşmayacağını herkes bilir. Hatta bunu tahmin ediyorum Sayın Tufan Köse de bilir. E, dolayısıyla ben daha önce de A Haber'e canlı yayında, Kanal yirmi dört'e, Sabah gazetesine, İHA'ya, e, değişik yerel basına ve ulusal basına bu konuyla ilgili açıklamalarımı yaptım. Bu açıklamalarda hepsi ayrıca ve açıkça belirtiliyor. Bu açıklamalar ve ifadelerde ki on bir Şubat iki bin on dört Salı günü İstanbul Cumhuriyet Savcılığına da konuyla ilgili tanıklık ifademizi verdik. Gerek bu ifademizde, gerek daha önce yerel ve ulusal basına yapmış olduğumuz açıklamalarda birbiriyle çelişen en ufak bir husus yoktur ve bütün bilgiler, bütün bilgiler doğruyu yansıtır. Ki bir de Sayın Köse'nin ifade etmiş olduğu mezkur olay burada Sayın Genel Müdürümüzün katılmış olduğu iftar programında gündeme geldiği ve dolayısıyla burada da e, din istismarı yapıldığı şeklinde bir iddiası var ki bu konunun gelişimi şu şekilde. Ben yirmi dokuz Mart iki bin on üçte Osmancık Belediyesi'nin hissesi dolayısıyla Halkbank Genel Kurulu'na katıldım. Toplantı sonrası Halkbank Genel Müdürü Süleyman Aslan beni makamına davet etti ve konu orada gündeme geldi. Süleyman Bey mezun olduğu Osmancık İmam Hatip Lisesi'ne vefa borcu olduğunu, oraya yurduyla, okuluyla, spor salonuyla, tatbikat camisiyle bir kompleks yaptırmak istediğini, bunun için bağış yapmak isteyen hayır sahiplerinin olduğunu söyledi ve benden bir taslak proje yaptırmamı istedi. Ben de yurt inşaatının ihale edilmek üzere olduğunu, diğerleriyle ilgili çalışma yapılıp gönderileceğini söyledim. Aynı zamanda konuyla ilgili olarak İmam Hatip Lisesi Müdür Başyardımcısı Mahmut Tökel'le Süleyman Bey'i görüştürdüm.
Osmancık Belediyesi İmar Müdürlüğü'nce hazırlanan içinde okul, cami ve spor salonu, yurt binası hariç taslağının olduğu taslak proje altı Mayıs iki bin on üçte e-posta vasıtasıyla Halkbank Genel Müdürlüğü'ne gönderilmiştir. Ki bunun kayıtları çıktısı altı Mayıs itibariyle Osmancık Belediyesi bilgisayarında kayıtlıdır. Ee, dolayısıyla Ramazan ayında mesele konunun gündeme getirilişi değil, Sayın Genel Müdürümüzün iftar için Osmancık'a geldiğinde okulun gezilmesi sırasında yapılmış ve yapılacak çalışmaların değerlendirilmesidir. Daha sonraki gelişmeler kamuoyunun önünde cereyan ediyor. Benim ve diğer tanıkların ifadesi sonrası Süleyman Arslan tahliye olur. İstanbul Başsavcılığı, Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada takipsizlik kararı verilir. Soruşturmayı yürüten İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Uluslararası Balkan Üniversitesi'nin parası iade edilmiş, ancak Osmancık İmam Hatip Lisesi adına toplanan parayla ilgili olarak söz konusu parayı Dernekler Kanunu'na göre usulsüz toplanmış olarak değerlendirmiştir. Söz konusu paranın ne yapılacağıyla ilgili karar verilmek üzere İstanbul Valiliğine gönderilmiştir. Bu konuyla ilgili İstanbul Valiliği'nin kararı beklenmektedir.